Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni aldığımız bir kuzuyu göstereceğim. İlk önce ırkınla başlayayım. Ee, ırkı yani adı İle de France diye bir koyun ırkı. Kuyruğu niye yok diye sorarsanız, kuyruğu yani doğuştan değil. Kuyruğunu küçükken yani doğduğunda kuzular şuralarından filan lastikle bağlıyorlarmış. Ee, o büyüdükçe düşüyormuş kuyruğu. Tabi bu arkaların daha temiz olması içinmiş. Yani kötü bir şey değilmiş. Şimdi yoncalarını yediler. Sularını içiyorlar. Bu koyun ırkı biraz büyük burunlu oluyor. Biraz da yapılı. Mesela bu kuzu şimdi üç aylık. Biraz da arka ayakları açık oluyormuş. Daha etli oldukları için. Mesela bizim koyunlarımız, kuzularımız ara, ayak araları çok açık değil. Ama bunun açık. Biraz utanıyor herhalde. Tamam tamam, korkma. Koyunlarla keçiler çok alışamadı da daha ilk günü. Birkaç saat önce geldi bize. Bu da bildiğiniz üzere bala.